Merhaba sevgili dostlar. Yeniden bir aradayız. Efendim, gündem yüklü, gündem yoğun. Hem magazin gündemi hem sosyal hayat gerçekten bize çok fazla haber ve yorum malzemesi sunuyor. Bugün de dolu dolu bir efendim yapımla karşınızdayız. Önce bir olaydan bahsetmek istiyorum. <clears throat> Nurtaç Canan ismini mutlaka hatırlayacaksınız. Geçen hafta bu isim belleklerimize kazındı. Bir korkunç görüntüyle. Yerde kanlar içinde yatıyordu, kocası tarafından 5 kurşun sıkılmıştı. Öleceğini zannetti. Can havliyle yere "Beni kocam Ragıp vurdu. Anne baba üzülmeyin, ben kurtuldum" yazdı. Ve o görüntü gerçekten yüreklere, beyinlere kazındı. Ülkemizdeki kadına şiddetin adeta afişi oldu. Koca daha sonra, 3 gün sonra yakalandı. Hepimiz bir derin oh çektik çünkü kadın tehlike altındaydı. Yarım bıraktığı işi tamamlamasından korkuyordu kadıncağız da. Fakat daha sonra bir avukat savunmaya geçti. Kocasının avukatı. Aileyi de yakından tanıdığını söyleyen bir adam. İlk ifadede savunma yaparken şöyle dedi. Bu adam bu kadını çok seviyordu. Çok sevdiği için de hislerine hakim olamadı. İstem dışı bir hareketti. Bir anlık bir hareketti dedi. Ya inanamadım. Bunu söyleyen bir hukukçu, bir avukat. Yani sevgi 5 kurşunun mazereti olabilir mi? Yani sevdadan anladığımız bu mu? Hani bunu yani dağ köyünde yaşayan böyle efendim hani törelerle yetişmiş biri cahil hiç okumamış birinden duysam belli bir yere kadar anlayış gösteririm ama hukuk fakültesini bitirmiş, yıllarca avukatlık yapmış, adaleti temsil için orada bulunan birinin ağzına yakışır mı ya? Ben de hukukçu bir ailenin çocuğuyum. Benim babam da yıllarca hakimlik, avukatlık yaptı.
Yani hakimlik yaparken adalet terazisinin bir kefesine kanunları koyarken öbür kefesine vicdanını, yüreğini koyardı. Öyle karar verirdi. Avukatlık yaptığı dönemde de eğer bir dava içine sinmemişse, müvekkilinin haklılığına %99 değil, %100 inanmamışsa o davayı almazdı, reddederdi. Böyle bir ilke geliştirmişti. Ailemize adalet duygusunu aşılamıştı rahmetli babam bu duruşuyla, bu tavrıyla. Nasıl avukatlık bu? Nasıl söyler bunu? Düşündüm günlerce. Fakat daha sonra hani dedim ya bir yanlış anlaşılma vardır herhalde. Bir avukat böyle bir şey söyleyemez. Yani 5 kurşunu sıktı evet ama çok sevdiği için sıktı. İnanamadım. Ta ki bu avukat beyefendi Kanal D'deki Neler Oluyor Hayatta programına canlı bağlantıyla katılana kadar. Orada da aynı şeyi söyledi. Ha dedim doğruymuş. Hatta fazlasını söyledi. Dedi ki evet çok seviyor. Karısını çok seviyor. Ondan yaptı. Bu efendim anlık bir olaydı. İkinci bir şans verilmesi gerekir. Adam hapse girmesin. Karısını çok seviyor. Bu yuvayı dağıtmayalım ne olur filan dedi ya. Ağzım bir karış açık kaldı. Ağzım bir karış açık kaldı. Yani nasıl olur? Bu ülkede ya benimsin ya kara toprağın diye diye kaç kadın yitirdik avukat bey, sizin haberiniz var mı? Aklınız var mı? İzanınız var mı? Bunu söylerken vicdanınız rahat mı ya? Ardından o programa kadıncağız Nurtaç Hanım bağlandı. Koltuk değneklerine mahkum kalmış. Hayatı kararmış kadının. Dedi ki aman ha sakın onu içeriden çıkarmasınlar. Bu sefer gelir benim gırtlağımı keser. Korkuyorum ben hala. Hayatım garantide değil. Ne barışması ne ikinci şansı dedi. Sonra avukata onun cevaplamasının çok zor olduğu bir soru sordu. Dedi ki Nurtaç Hanım, avukat bey, eğer 5 kurşunu yiyen, kanıyla yere katilinin ismini yazmaya çalışan sizin karınız ya da kızınız olsaydı yine böyle bir savunma yapar mıydınız dedi. İşte avukatın asıl cevaplaması gereken soru bana göre bu.
Avukatlar bu aralar eylemde. Özgürlük, demokrasi adına bir eylem başlattıklarını söylüyorlar. Baroların çeşitlenmesine karşılar. Kendi fikirleridir. Herkesin protesto hakkı vardır. Ama her şeyden önce ben avukatların yerinde olsam aralarındaki bu çürük yumurtaları ayıklamaya çalışırdım. Baktım bu savunma ile ilgili olarak barolardan, avukatlık kuruluşlarından hiçbir kınama gelmedi. Sen ne diyorsun demediler bu avukata. Öncelikli dertleri başka demek. Efendim devam edelim bir başka konuyla. Hülya Avşar çok tartışılıyor 3 gündür. <laughs> Gene yaptı yapacağını, gene bir şeyler söyledi ve gündemin tepesine oturmayı başardı. Bülbülün derdi dilinden derler. Çok güzel ötmese kafese koymazlardı. Efendim Hülya Avşar da durur durur durur. Bazen doğru şeyler söyler, bazen de işin dozunu kaçırır. Ucu nereye varacağını hesaplayamaz. O anda içinden geldiği gibi konuşur, başına dert alır. Bu sefer de öyle yaptı. Maskesiyle efendim muhabirlerin karşısına çıktı. Maskeden filan bahsedilirken dedi ki ya ben de zamanında çok yazı yazmıştım bu kara çarşaflılara, peçelilere. Ama onlar çok akıllıymışlar. Bu durumu önceden tahmin etmişler. Akıllılarmış. Benim kızım onlardan öcü diye korkardı. Ben şimdi onlara hak veriyorum. Hatta onların nasıl yemek yediklerini de bu maske sayesinde öğrendim. Çok zormuş. Böyle kaldırıyorsun, alttan tıkıyorsun. Yani Hülya, olacak iş mi? Ya bu ülke zaten bu ayrımlardan çok çekmedi mi? Bu kadar hassas, bu kadar bıçak sırtı bir konuda bu kadar ayarsızca konuşulur mu ya? Tepki alırsın tabii. Alırsın. Haklı insanlar. Hala başörtüsüyle, peçeyle, çarşafla, şunla bununla uğraşacak halimiz mi kaldı ya? Bunlar bu ülkeyi ne kadar gerilere taşıdı, ne kadar zaman kaybettik, ne kadar kaynak kaybettik, ne kadar enerji kaybettik bunlarla uğraşmak için. Dileyen dilediğini giysin, bırak Allah'ını seversen ya. Sen boş ver, sen işine bak. Girme bu konulara. Girme bu toplara. Tendon bağlarına arkadan bir darbe alırsın böyle işte. İnsanlar seni kınarlar. Yapma. Biraz hani ağzını sıkı tut ya. Bu kaçıncı başına aldığın dert. Neyse.
Efendim Bülent Ersoy Kuaförüm Sensin yarışmasına jüri üyesi olarak katıldı. Vallahi bazı insanlar vardır. Girdikleri ortamın havasını, rengini bir anda değiştirirler, parlatırlar, ışık saçarlar. Televizyonda böyle insanları arar. Bir de televizyonun aradığı sürprizli karakterlerdir. Yani bir dakika sonra ne yapacağı, ne söyleyeceği kestirilemeyen kişilerin ağzına bakar televizyon izleyicisi. Bülent Ersoy da adeta bu karakterde televizyon için yaratılmış bir sanatçı. Kuaförüm Sensin gibi son derece sıradan bir yarışmayı aldı, izlenilir hale getirdi bir haftada. Müthiş. Ama bir şey dikkatimi çekti. Yani Bülent Ersoy kıyafetiyle, makyajıyla, duruşuyla, önceden hazırlıklarıyla yani çok görkemli. Ama o küçücük stüdyo onun görkemini tam karşılamıyor. Format ona 2 numara sanki küçük geliyor. Bir de asıl önemli olan, yarışmacılar jüriyi biraz böyle suçluyorlar. İşte hani siz ne anlarsınız havasındalar oradaki kuaförler ve makyaj artistleri. Kendilerine öyle diyorlar. Bir tanesi dedi ki işte burada çok ağlayana puan veriyorsunuz. Bülent Ersoy parlayıverdi birden, tepesi attı. Neyse sakinleşti sonradan. Ama bakın tehlike görüyorum. Diva ne aldığı 3 milyon 750 bin liraya bakar, ne ödeyeceği tazminata bakar. Şalterini attırdılar mı orada, alır pılını pırtısını toplar, çeker gider. Dönüp bakmaz bile. Biraz onun gönlünü hoş etmenizi salık veririm. Tavsiye ederim. İyi tanırım kendisini. Tersi fenadır. Bir anda gözü kararıverir, basar gider. Böyle bir tehlike görüyorum o programda. Kuaförüm Sensin Show TV'de gündüzleri yayınlanıyor. Ya bir böyle yüreğimiz ağzımıza geldi ilk görüntüleri gördüğümüzde Alişan ve ailesi İstanbul-İzmir otoyolunda büyük bir kaza atlattılar. Gerçekten verilmiş sadakaları varmış. Yani araç önce bariyerlere çarpıyor, sonra takla atıyor, ters dönüyor. Alişan, eşi Buse Varol, 2 yaşındaki oğulları ve oğullarının bakıcısı yabancı uyruklu kızcağız hafif sıyrıklarla atlatıyorlar. Çocukta hele hiçbir şey yok maşallah. Allah bağışladı hepimize onu ve ailesini. Ama tuhaf bir kaza. Yolu bilirim.
Çok gidip geldim yeni açıldıktan sonra. Kaymak gibi bir yol. 8 şeritli. Yani Alişan'ın altındaki Jeep de hani en gözde ve en yeni modellerden. Çok lüks. 4x4 arazide dağ tepe aşmak için yapılmış bir Jeep. Kaymak gibi bir yolda durup dururken neden bariyerleri çarpsın da takla atsın? Alişan zaten dedi ki benim sağ arka aks kırıldı. Tekerleği tutan bir parçadır. Önemlidir. Hele dört çekerlerde çok daha önemlidir. Bir anda o devreden çıkarsa diğer üç tekerlek çeker ve araç birden kendi etrafında dönmeye başlar. Çok önemli bir teknik detaydır. Aks dört çekerlerde özellikle. O nedenle hakimiyetimi kaybettim. Önce bariyerlere vurdum, 30 metre ters bir şekilde sürüklendim filan dedi. Eğer Alişan'ın dediği gibi ise o firmayı, o çok ünlü Jeep markasını önemli bir tazminat davası bekler, artı büyük bir prestij kaybına uğrar. Eğer gerçekten Alişan'ın dediği gibi düz yolda giderken aks kestiyse. Tuhaf bir olay. Allah korumuş bizimkileri. Efendim kadınlar artık gençleşmek, güzelleşmek için <laughs> hani neredeyse ne yapacaklarını şaşırdılar. Her gün yeni bir yöntem, yeni bir efendim güzellik kremi, bir estetik yöntemi vesaire ortaya çıkıyor. Artık hangi birine bakacaklarını, neyi uygulayacaklarını şaşırdılar. En son şaşırtıcı yöntem Hollywood'un ünlü yıldızı Sandra Bullock'tan geldi. Sandra katıldığı bir televizyon programında gençliğini ve güzelliğini her yıl düzenli olarak enjekte ettirdiği çocuk derisine bağladı. Evet, Sandra Bullock ne yapıyormuş biliyor musunuz? Çocuk derisi enjekte ettiriyormuş vücuduna. Cildi güzel, duru, parlak, genç, diri kalsın diye çocuk derisi. Vallahi kıyametler koptu Amerika'da. Dernekler ayağa kalktı. Bu nasıl bir yöntem, nasıl oluyormuş, nereden tedarik ediyorlarmış filan diye. Ya hani ciddiye alanlar ve de takıntılı olanlar Allah korusun yani çocukların derilerini yüzüp yemeye filan kalkarlar diye düşünüyorum. Gelip dayandığı nokta bu. Kozmetiğin. Çıldırdı insanlar. Delirdik hep beraber. Artık nereye gideceğimizi az çok görebiliyorum. Allah korusun cümlemizi, evlatlarımızı, hepimizi takıntılardan korusun her şeyden önce Allah. Amin.
Efendim bugünlük de benden bu kadar. Yarın ve devam eden günlerde yeni yorumlarla yine karşınızda olacağım. I2 Medya'dan ayrılmayın. Hoşçakalın.